Herkese merhaba değerli arkadaşlar, nasılsınız? Son Bilgiler kanalımızda hoş bulduk sizleri. Arkadaşlar, kanalımız bugün de sizler için yepyeni bir video hazırlamış. Umarız ki videomuzu çok beğeneceksiniz arkadaşlar. Kanalımıza geçmeden önce bizlere destek olmanız için kanalımıza abone olup videolarımızı like etmeyi lütfen unutmayın. Bugünkü videomuz Yemin dizisinin iki güzel aşığı olan, sizlerin de sevimlisi Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin aşk dolu birgə paylaşımlarını sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Umarız ki videomuzdan çok memnun kalırsınız. Videomuzu beğenirsinizse kanalımıza abone olup like yapmayı ve bildirim butonunu açmayı lütfen unutmayın. Bunları yaparsanız bizlere çok destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Ee, umarız ki bu güzel oyuncularımızı siz de seviyorsunuz. Bu ünlüleri seviyorsanızsa kanalımızı takip etmeyi lütfen unutmayın. Kanalımızı takipte kalın ki yepyeni Özge Yağız ve Gökberk Demirci karelerinden anında haberdar olasınız arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi sağlıkla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Yorum ve fikirlerinizi her zaman bekliyorum.